Zamanla arttığı söylenebilir. Zamanla düzelme diye bir olay yok. Deformitelerin en ideal tedavi yaşı sekiz on ikidir. Hissini bize vermiyor ama ben buradan çizdim. Ee, şu düz çizgide olduğu yerde çıkıklık var. Diğer ikisinde de çöküklük var. Buna vakum tedavisi uygulayacağız. Deformite çok belli olmuyor, tamam mı? Deformitenin sınırları kaç santim olduğu ile ilgili detaylı bilgi elde edemiyoruz. O nedenden dolayı direkt görmemiz gerekiyor. Deformitesi simetrik. E, meme çizgisinin altında. Yaş olarak da kaç yaşında şu anda çocuğumuz?
Dokuz.
dokuz yaşında olduğu için ideal bir tedavi yaşı. Ümit ediyorum yani kırk beş gün veya iki ay içerisinde bu deformite tama yakın düzelecek. Sosyal medyada da paylaşacağız. Tedavi sonrası da paylaşacağız. Size cerrahi mi önerildi bu konuyla ilgili?
Hemen cerrahi.
Evet.
Evet.
Evet, yaptırmadık.
Yok. Yani yok, cerrahi, cerrahi önermiyorum ben, tamam mı?
Evet.
Bunun sonucunda zaten iki ay üç ay sonra hem takipçilerimizden de sizle de paylaşacağız, tamam mı?
İnşallah hocam.
Yani bunun simetrik olması, yaşının mesela kaç yaşındayız?
Dokuz.
dokuz yaşındayız. Yani sekiz ile on iki yaş arasında ideal bir düzelme yaşı oluyor. Şu meme çizgisinin altında olduğu zaman deformite daha rahat düzeliyor ki bu öyle. Benim şahsi düşüncem iki üç ay içerisinde tama yakın güzel bir şekilde düzelecek. Ee, şeyleri de sosyal medyadan da biz bunu paylaşacağız.